Merhabalar arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün 99. gün, yarın 100. gün. Geldik.
Zurnanın.
Zart dedi yere.
Heh.
Bugün yarının habercisi.
Evet.
Bugün konuş Pazartesinin geleceğidir.
Pazarın gelişi.
Geleceğinin şeyidir. Habercisidir.
Pazarın gelişi cumartesinden belli olur.
Ya arkadaşlar.
Ya. İç yarın bilmem kaç litre, kaç litre içeceksin.
5.
Oo, sana bir şey olur oğlum. Yapma.
45. günden beri bugünü planlıyoruz.
Günah günah midene. Valla dalan şişer, öyle bir anda o kadar su içilmez. Yavrum yapma.
Arkadaşlar, siz siz olun, annem gibi olmayın.
Bağırma. Bak.
Siz beni destekleyin ki ben bir fil gibi su içeyim.
Hı.
Bugün su çok az içtim gördüğünüz gibi. Çünkü
Hı. Yarına bekliyorum. Kendimi hazırlıyorum de.
kendimi yarına hazırlıyorum.
Heh.
Bugün ne kadar susarsam susayım su içmeyeceğim.
Evet. İyi dedi.
Neden? Çünkü
Yarın bir aylık içecek.
yarın da içtiğim zaman bir hafta boyunca bir daha su içmeyeceğim. Falan. Yok, ertesi gün içerim ya.
O 2 saat sonra içersin gene.
2 saate şey yaparsam, kendime gelebilirsem.
Ay vallahi sana bir şey olur, boş ver oğlum.
Arkadaşlar,
Heh.
siz siz olun.
Annem gibi olmayın.
Annem gibi olmayın.
<laughs> Tabii. Onlar sana der, onlar sana kola iç de der. O 5 litre yetmezsen 15 litre iç der.
Bir tane manyak yoruma sen bence sigara iç yazmış.
Bak öyle derler yani. Tabii ki ben diyeceğim sana yapma oğlum. Ben seni düşüneceğim.
Arkadaşlar,
Ha.
neden
Öyle yapmıyorum.
yoruma sen sigara iç yazdın? Neden yaptın bunu? Amacın neydi?
Hiç.
Önerini ciddiye alacağım falan mı düşündün?
Hı.
Neyse, sizi aşağıladığım bir video değil bu. Onu sonra yapacağım.
O ona öyle iyi oldu öyle dediğin ama öyle şeyler yazmasınlar.
Sen lütfen bak.
Ha. Gerek yok yani.
Aynı kişi bence sen kola işte yazmış.
Hı, o da olmaz.
Bence sen PUBG Mobile çek demiş. Brawl Stars oynayalım demiş.
Savaş mı onlar?
PUBG evet. Brawl Stars evet.
O da olmaz.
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 Ben mobil oyun oynamıyorum.
Ama sen güzel arkadaş olsa mesela, böyle iyi arkadaş olsa sana der ki su iç, ondan sonra portakal ye, ondan sonra Mario oyna, kızı kurtar. Öyle der yani.
Mario'da da canavarlarla savaşıyorum.
Johnny Weir'le ama kız için savaşıyorsun. O Mario da savaş, evet olmadı. Ne oyna? Tetris oynasın. <laughs>
Arkadaşlar, Tetris istiyorsanız bu videoya 10 like atın. 10 like'da Tetris videosu çekeceğim. Hadi bakalım.
Tetris bulabilecek mi ki?
Bulurum. Her yerde var Tetris. En kötü satın alırım.
Böyle elde gri olan.
Hayır, ondan değil ya. Bilgisayardan ve telefondan oynayacağım.
Ha, benim dediğim öyle.
Arkadaşlar, Atari almamı istiyorsanız bu videoya 100 like atın.
100 like alınmaz be. Boş boşuna masrafa sokma insanı. 500 olsun bari. Yalandan. 500 olsun.
Videolar 100 izlenmiyor zaten.
İzlenirse alırız.
Arkadaşlar, bu sözüm sadece gelecek haftaya kadar geçerli. 5 yıl sonra abi video 100 like oldu deyip bana aldırtmayın onu. Haftaya biter bu anlaşmamız.
Olsun, sonra ben oynarım ya.
Arkadaşlar.
Tank falan oynarım ben.
Sana Pokemon açayım.
Onu oynamam. Şey de oynamam. Hani o silahla vurulan kuş uçuyor ya.
Pokemon. Duck Hunt.
Ha, onu da oynamam. Ama tank oynarım. Onu en çok onu seviyorum, tankı. Atari'de.
Arkadaşlar.
<laughs> Bana Atari alınacak.
Arkadaşlar.
Beğenin.
Anneme Atari almamı istiyorsanız videoya like atın. Kendinize iyi bakın. Video 4 dakika olmuş. Of, ne yaptım ben? <laughs> İzlenmeyecek bu video. Arkadaşlar!
İzlenir, izlenir.
Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yoruma muz yazın. Buraya kadar izleyen varsa. Muz yorumlarını bekliyorum. Büyük ihtimal unutacağım. Niye muz yazdı bunlar diyeceğim.
Sucuk.
Sucuk ve muz. İkisinden birini yazın. Hadi bakalım. Bugün böyle. Kendinize iyi bakın. Video like atın. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve
Bay bay.
bay bay.
<laughs>